Karşısında
Kastamonu'nun Kırkçeşme Mahallesi'nde Ahmet Dede Mezarlığı'nda 25 Ocak 2024'te erkek cesedi bulunduğu ihbarı üzerine polis ekipleri olay yerinde inceleme yaptı. Araştırmada cesedin baş ve vücuduna çok sayıda kurşun isabet eden 32 yaşındaki Tolga Benderlioğlu'na ait olduğu belirlendi. Olayla ilgili plaka tanıma sistemleri ve kent güvenlik yönetim görüntülerinden yola çıkan ekipler cinayetle bağlantılı olduğu düşünülen iki aracı Karabük'te durdurdu. Araçlarda bulunan damadın kayınpederi Osman D., kayınbiraderi İbrahim D. ve Cihan Ç. gözaltına alındı. Şüpheliler çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Sanıklar hakkında tasarlayarak kasten öldürme, ruhsatsız silah bulundurma, kasten öldürme suçlamalarıyla dava açıldı. Aynı dosyada Tolga Benderlioğlu'nun eşi N. Benderlioğlu ve kayınvalidesi Hasibe D. hakkında da dava açılarak dosya birleştirildi. Kastamonu Ağır Ceza Mahkemesi'ne görülen davada Cumhuriyet Savcısı aile üyelerinin fikir birliği içinde tasarlayarak adam öldürdüklerini öne sürerek ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talep etti.
Neden yaptınız?
İyi yaptın.
Sanıklardan Osman D. ifadesinde olayın bir anda geliştiğini ifade ederek damadım sinirliydi, kızıma şiddet uyguluyordu, planlı bir olay değildi, beratımı istiyorum dedi. Kayınbiraderi İbrahim D. ise bir anda olayın içine buldum kendimi, suçlamaları kabul etmiyorum diye savunma yaptı. Sanıklardan Cihan Ç. ise olaydan habersizdim, mağdurum, o gece ne yapacağımı bilemedim, sadece annem ve nişanlımla ilgileniyorum diyerek beraat kararını istedi.
Neden yaptınız?
İyi yaptın.
Karar duruşmasında mahkeme heyeti, kayınpeder Osman D. ve kayınbirader İbrahim D'yi kasten öldürme suçundan müebbet hapis cezasına çarptırdı. Ancak sanıkların suçu haksız tahrik altında işlediklerine kanaat getirilerek ceza 16'şar yıla düşürüldü. İbrahim D'nin cezası iyi hal indirimiyle 12 yıl 4 aya indirildi. Osman D. ayrıca ruhsatsız silah bulundurma suçundan 2 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırıldı. Sanıklardan Cihan Ç. kasten öldürme suçundan müebbet hapis cezası aldı. Bu ceza da iyi hal indirimiyle 25 yıla düşürüldü. Sanıklardan N. Benderlioğlu ve Hasibe D. beraat etti.
Neden yaptınız?
İyi yaptın. Ben yaptım.